Herkese YouTube kanalımdan merhaba arkadaşlar. Ben Dilek Akbulut. Bugün sizlerle görmüş olduğunuz U yelek çalışmasını birlikte yapalım dilerseniz. Ee, şöyle ben e, koltuk altından başladık. Sayıları e, olduğu gibi vereceğim zaten size. Ee, istediğim sayıya geldikten sonra bitirdim. Daha sonra üç sırada alttan ördüm. Yaka kısmı bu şekilde oldu. İki parça ile bitiyor. Bir bu taraf, bir bu taraf olmak kaydıyla arkadan şöyle bir dikiş yapıyoruz ve omuzdan dikiş yapıp bitiriyoruz. Bu şekilde. Evet. Dilerseniz hep birlikte örmeye başlayalım. Şimdi U yelek modelimizin birinci parçasını şöyle yaptım. Şimdi sizlerle ikinci parçasını yapmaya başlayalım. Öncelikle şurada görmüş olduğunuz zincirimizi çekeceğiz. Tam yüz bir zincir çekelim. Şöyle ipimi aldım ve ilk sırasını saymıyorum. Burayı pekiştireceğim çünkü şöyle. Ve buradan sonra yüz bir tane, şöyle elimizde çok sıkmayalım. yüz bir tane zincir örelim. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Evet, böyle zincirimizi yapıp gelelim. Evet, zincirimi tamamladım. Şimdi trabzanlarımızı yapmaya başlayalım. Şurada görmüş olduğunuz trabzanları öreceğiz. Şimdi üç tane zincirimizi şöyle hesaplıyorum. bir, iki, üç, dördüncü zincirime batıyorum. Buradaki zincirimi de aynı zamanda bir e, trabzan olarak sayıyorum. Şöyle ikili trabzanımızı yapıyoruz. Sonra diğer zincire, sonra diğer zincire, böyle zincirlerin içinden geçip trabzanlarımızı yapalım. Ta ki kırk beş trabzan yapana kadar. Evet, kırk beşe geldim. Şimdi kırk altıncı yere tam beş tane trabzan yapalım. bir, iki, üç, dört ve beş. Evet, aynı zincire beş tane trabzan yaptım. Şimdi sıradaki köşe kısmını yapacağım. Burada yedi e, trabzan yapıp tekrar köşe döneceğiz. Burayı isterseniz birlikte yapalım. Şöyle bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. Yedinciyi de yaptık ve köşemizi tamamladık. Şimdi tekrar bir sonraki zincirime beş tane trabzan yapıyorum. bir, iki, üç, dört ve beş. Sonra diğer kalan tam şu köşemizi yapmış olduk şimdi. Diğer kalan zincirlerimizin de üstünden trabzanlarımızı yapıyoruz. Merak etmeyin, hiç e, örgü bilmeyen biri bile bunu çok kolaylıkla örebilir. Şöyle. Evet. Şöyle ipimizi aldık. Tekrar bir sonraki zincirimize şöyle yine sayalım. iki, üç, dört, beş. Evet, sıra sonuna kadar böyle devam edelim. Evet, şimdi şöyle yapalım. Karşılıklı geldi. Burası toplamda kırk altı. Burayı da sayıyorum. Burası toplamda kırk altı trabzan oldu. Burası yedi trabzan oldu. Burası tekrar saydığımızda kırk altı trabzan elde etmiş olduk. Şimdi kafeslerimizi yapmaya başlayalım. beş zincir çekiyorum. Şöyle.
bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyorum. Arkaya dönüyorum. Tam dibindeki yere değil, üç atlayıp hemen yanına trabzanımızı yapıyoruz. Şöyle. Bir zincir çekiyorum. Sonra bu değil diğeri. Bir trabzan atladım ve diğer trabzanın tepesine battım. Bir zincir çektim. Bir, iki. İkinci bir zincir. Bir, iki. Evet, böyle kafesler yapıp gelelim. Evet. yirmi üç tane kafes yaptık. Az önce ben tekrar bir e, dibinden devam ettim arkadaşlar. Yanlışlık olmasın. Baktım kafeslerim azalacak. Ben hemen yanındaki e, trabzanın tepesine battım ve bir kafes yaptım. Siz de benim gibi yaparsanız iyi olur. Normalde e, tam köşeye geldiğimizde buradaki sayı değişiyor çünkü. E, yirmi üç tane kafes yaptık. Şimdi köşeye geldim. Köşede de bir zincir çekiyorum. Tam bu yapmış olduğum e, tepesine, şuraya tepeye trabzan yapıyorum. Sonra tekrar bir zincir çekiyorum. Aynı yere, aynı boşluğa bir trabzan daha yapıyorum. Sonra bir zincir çekiyorum. Sonra tekrar aynı boşluğa trabzan yapıyorum. Böyle üçlü trabzan yapacağız. Bütün köşelerde böyle devam edecek. Sonra diğer tarafa bir değil ikincisine batıyorum. Bir zincir, bir değil ikincisine zincir, bir değil diğerine. Evet, bir zincir, bir değil diğerine. Böyle devam edelim. İpimi alayım. Bir zincir, diğerine, bir zincir ve şimdi tepeye geldim. Yine tepeye geldiğimde yine aynı işlemi yapacağım. Bir, birinci trabzan, bir zincir çekiyorum. Yine aynı yere ikinci trabzan, bir zincir çekiyorum. Yine aynı tepeye üçüncü trabzanımı yapıyorum. Şimdi bir zincir çekip yoluma devam ediyorum artık. Şöyle sıra sonuna kadar yine e, sayarak gidelim arkadaşlar. Ben az önce yanıldım. Yanılınca bazen böyle sayılarda fire verebiliyor. Siz de ona göre devam ederseniz bu karşıya da aynı şekilde yirmi üç tane e, kare yapacağız. Boşluk yapacağız. Sıra sonuna kadar devam edelim böyle.
Evet arkadaşlar, şimdi sıra sonuna geldim. Her iki tarafı da saydım. Şöyle göstereyim size. Ee, buradan yine yirmi üç tane kare elde ettim. Buradan da saydım. yirmi üç tane kare elde ettim. Böylelikle sayımızı tamamlamış olduk. Artık böyle çoğala çoğala devam edecek. Burası koltuk altından büyüyen bir model. Şimdi diğer sıraya geçerken üç zincir çekiyorum ve dönüyorum. Burayı saymayarak yine şöyle ışık gelmesin. Ee, ilk e, zincir çektiğim yeri saymıyorum. Diğer e, kutunun içinden trabzan yapıyorum. Çünkü bunu da e, trabzan olarak saydığım için şimdi burayı iki trabzan olarak adlediyoruz. Sonra diğer direğin tepesine batıyoruz. Bir boşluğa bir direğin tepesine gelecek şekilde örmeye devam ediyoruz. Dediğim gibi bunu hiç model bilmeyen, hiç daha eline örgü almayan bir kişi bile çok rahatlıkla e, beni takip ederse, birlikte yaparsak e, neden olmasın örebilir. Zor bir şey değil arkadaşlar. Şöyle tekrar e, direğin tepesine bir boşluğa, bir direğin tepesine gelecek şekilde modelimizi kurduk. Bundan sonra artık böyle ilerleyeceğiz. Köşelere geldiğimizde de her bir trabzan yaptığımızda beş tane e, trabzan yapacağız köşelere. Eğer e, kutucuklar yapıyorsak da üç tane direkler yapacağız köşelere. Eğer anlamadığınız yerler olursa arkadaşlar lütfen yorumlara yazın. Elimden geldiği kadar sizlere yardımcı olmaya çalışacağım. Evet. Böyle devam edelim. İlk sayı kurulumu çok önemliydi. Onu şimdi yaptık, artık hallettik. Oturtturduk modelimizi. Önemli olan oydu. Her şey biliyorsunuz ki matematik. Matematiğini uyguladığınız zaman her şey tıkır tıkır ilerliyor. Biz de modelimizi artık böyle devam edeceğiz. Hiçbir eksiltme yapmayacağız. Bilakis daha da büyüyecek.
Böylelikle iki parça bir yeleğimizi birleştireceğiz sırt kısmından. Dilerseniz boyunu böyle kullanabilirsiniz. Dilerseniz de şöyle bir üç sıra daha alttan ip alarak örmeye devam edebiliriz. Bu bizim tercihimize kalmış bir şey ama ben galiba biraz büyütme taraftarıyım. Bakalım duruma göre. Evet. Böyle sıra sonuna kadar artık devam ediyoruz. Ta ki bu istediğimiz büyüklüğe gelene kadar. Bakalım ne kadar yapacağız. E, trabzanları sayıyorum direkt. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir sıra trabzan yapmışım arkadaşlar. Tam bu on bir trabzan yapalım. Sonra tekrar sizlerle buluşalım. Yeleğimizin iki parçasını da bitirmiş olduk şöyle. Şimdi sırt tarafına nasıl birleştireceğimi sizlerle e, birlikte yapalım. Şimdi ipimi hiç kırmadım. Direkt aynı yere batıyorum ve karşısındaki direkt karşısına gelecek göze batıyorum. Evet. Sıradaki zincirime ve onun karşısındaki zincirime şöyle batıyorum. Bir buradan alıyoruz. Bir karşı taraftan alıyoruz. Bir buradan, bir karşı taraftan alıp böyle bağlayacağız. Sırtını bitireceğiz. Evet, şöyle bir gösterelim. Aynen böyle olacak. Bu arka tarafı tabii ki. Ön yüzü böyle olacak. Evet, sıra sonuna kadar böyle yapıp gelelim. Şöyle görmüş olduğunuz gibi diktim ve etek ucu bana biraz kısa geldiği için etek ucundan başladım. Önce kafes yaptım, sonra tekrar trabzan yaptım, sonra tekrar kafeslerimizi örmeye devam ediyoruz. Şöyle size de böylelikle gösterelim tekrar. Evet. İstediğimiz boya gelene kadar devam edebiliriz. Ben üç sıra kadar yapmayı düşünüyorum. Şöyle her seferinde Bir de omuzlarımız kaldı. Omuzlarımızı da e, tam yerleştireceğim. Yakasını da yerleştireceğim. Ona göre süveterimizi bitireceğiz. Öncelikle bu üç sıramızı yapıp bitirelim. Evet, işte böyle. Şurada köşeden anlayabilirsiniz. Bu bir, iki, üçüncü sıram. E, trabzanları sayarsam bundan üç tane yaparsam biraz daha yükselebilir. Ona göre tekrar buluşalım. Evet, süveterimizi bitirdik arkadaşlar. Şöyle görmüş olduğunuz gibi arka tarafını boydan boya diktim. Ve daha sonra üç sıra daha trabzan yaptım. üç kafes, üç trabzan yaparak sonlandırdım. Eğer siz boyunu daha da uzun isterseniz daha da uzatabilirsiniz. O yeleğimiz bu şekilde, bir sırtında bir de omuz kısmında dikiş var. Onun dışında hiçbir dikişi yok. Koltuk altı da bu şekilde oluyor o yeleğimizin. Evet. Ve bir de e, kenar sırasına şöyle bir sık iğne gittim. Düzgün durması için. Siz ister yakasını böyle kullanın, ister böyle yatırın ki e, yatırınca çok güzel duruyor. Evet, yeleğimiz bu şekilde. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. E, değişik renklerini, farklı renklerini sizler de yapıp benimle paylaşırsanız çok memnun olurum. Yeni bir çalışmayla buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın arkadaşlar.